NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Türkiye'nin AB'ye katılma hedefini desteklediğini açıkladı. Stoltenberg, İsveç'in NATO'ya katılımı için de çok çalıştıklarını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta 11-12 Temmuz'da yapılacak NATO Liderler Zirvesi hareketi öncesi açıklamalarda bulundu.
Pleasure to welcome you all to the signing ceremony of the NATO Innovation Fund letter.
Erdoğan, İsveç'in NATO'ya katılımı ile ilgili önce gelin Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde önünü açın, ondan sonra biz de İsveç'in önünü açalım ifadesini kullandı.
Konularda kararlılığımız daimdir. Şu an
Erdoğan'ın açıklamasında NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'den destek geldi. Stoltenberg, Vilnius zirvesi öncesi Türkiye'nin AB'ye katılma hedefini destekliyorum diye konuştu. Stoltenberg, İsveç'in NATO üyeliğini de değerlendirdi. İsveç'i en kısa zamanda üye yapmak için çok çalışıyoruz. İsveç için Vilnius'ta olumlu bir karar almak hala mümkün ifadelerini kullandı.
That concludes the signing ceremony. It's a pleasure to welcome you all to the signing ceremony of the NATO Innovation Fund letter.
Konularda kararlılığımız daimdir. Şu an.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.